Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, PUBG gerçek hayat çekeceğim. Bu da en erken yarın gelecek. En geç de 2 gün sonra gelir. Ve bir de arkadaşlar şurada Mobizen'de bir yuvarlak oluyor gördüğünüz gibi sağda. Görmediğiniz gibi, daha doğrusu görmüyorsunuz. Artık o yok. İstekte bir kişinin isteği üzerine onu kaldırdım. Ve buradan yönetiyorum. Bir de oyun fikirlerinizi aşağıda yazabilirsiniz. Hangi oyunu oynayayım? Hep PUBG var bakın. Gerçek hayatını çekeceğim ama. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.